otuz ikinci ayeti kerimeye geldik. Casiye suresi. Allah'ta Allah'ın vaadi gerçektir. Kıyamet gününde şüphe yoktur dendiği zaman kıyametin ne olduğunu bilmiyoruz. Onun bir tahminden ibaret olduğunu sanıyoruz. Onun hakkında kesin bir bilgi elde etmiş değiliz demiştiniz. Allah-u Teala ayeti kerimesinde bütün nefisler ölecek ve nihayet efendim burada bir eksiklik var. Oraya bir bakalım. Yazılmamış burada. Oraya buradan bakalım. Nedir bu eksiklik? Orayı tamamlayalım. Casiye suresinin otuz ikinci ayeti kerimesi. Allah'ın vaadi gerçektir, kıyamet günde şüphe yoktur dediği zaman kıyametin ne olduğunu bilmiyoruz. Onun bir tahminden ibaret olduğunu sanıyoruz. Onun hakkında kesin bir bilgi elde etmiş değiliz demiştiniz. Evet. Allah-u Teala ayeti kerimesinde bütün nefisler ölecek ve nihayet kıyamet kopacaktır. Ayeti ilave edilmiş bu. Ayeti konu şimdi. Ne diyor? Allah-u Teala ayeti kerimesinde bütün nefisler ölecek ve nihayet kıyamet kopacaktır dediyse muhakkak ki kıyamet kopacaktır. Çünkü alemlerin sahibi Allah'tır. Çünkü Allah'ın vaadi haktır. Bütün bedenlerimiz tekrar ahiret aleminde dirilecektir. İşte bu kıyametin kopmasından şüphe yoktur dendiği zaman Allah'ı ve ahireti inkar edenler bahaneler uydurarak kendi akıllarına göre yorumlarda bulunmuşlardır. Bizler kıyamet hakkında bir bilgimiz yoktur. Ancak bu tahminden ibarettir. Kesin bir bilgi elde etmiş değiliz demişlerdir. İnsanlar nereden geldiğini bilmiş olsalar, bu dünyanın da bir misafirhane olduğunu idrak etmiş olsalar, muhakkak ki bir misafirhaneden insan asli vatanına rücu edeceği, rücu edeceği için bu alemlerin seyri bozulacak, kıyamet kopacak ve insanlar bütün nefisler öldükten sonra ahiret aleminde tekrar dirilip mahkeme-i kübrada hesaba çekildikten sonra yerlerine varacaktır. Eğer insanlarda birazcık Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesi insanlara anlatılmış olsaydı, insanlar bu dünyaya bu şekilde bağlanır da şeytanların yolunu tutar, şeytanın iğvalarına kapılıp onları başlarına mürşid edinmezdi. Evet.
İnsanların kıyamet hakkında kesin bir bilgi edinebilmeleri için dünyanın sonu gelmiş olacak ve kıyametin koptuğunu görecekler ki kesin bir bilgileri olsun. Bunlar gayb bir aleme geldiğine göre, Allah-u Teala varlığını ispat ettiğine göre, gayb bir alemde gaybe iman inananlar için kesin bir delildir. Evet. Kıyametin kopması, evet. Kıyametin kopuşu ise berzah aleminde dünyaya gelecek ne kadar insan varsa hepsi dünyaya gelecek. Berzah aleminde dünyaya gelecek bir tek insan bile kalmayıncaya kadar kıyamet kopmayacak. Ama ne zaman ki bu insanlar tamamen ortadan kalkacak ve ancak Allah diyenler demeyenler kalacak, Allah diyenlere bir sam yeli esecek. Sam ölüm demek zaten. Yel de rüzgar, bir ölüm rüzgarı esecek. Müslümanlar, Allah'a inananlar bir uykuyla orada vefat edecekler. Kıyamette bu insanların üstüne kopacak. İşte insanların kıyamet hakkında kesin bir bilgileri edinebilmeleri için dünyanın sonu gelmiş olacak ve kıyametin koptuğunu, koptuğunu görecekler ki kesin bir bilgileri olsun. İnsanlar gayip bir aleme geldiğine göre, Allah-u Teala da varlığını ispat ettiğine göre gayip bir alemde gayip bir iman, gayb, e, gaybe iman inananlar için kesin bir delildir. Kıyametin kopuşu ise berzah aleminde dünyaya gelecek ne kadar insan varsa hepsi dünyaya gelecek. Berzah aleminde dünyaya gelecek bir tek insan bile kalmayınca kıyamet kopacak. Bir tek insan kalmayınca oradan dünyaya gelince o zaman kıyamet kopacak. Bu olaylarda bir programla programlanmış bütün alemler Allah'ın ilmi içerisinde seyrini tamamlayacaktır. İnsanların bu şekilde kıyametin hakkında kesin bir bilgimiz yoktur, biz buna inanmayız veya bu bir tahminden ibarettir demeleri Allah-u Teala'nın kendilerine bildirdiği ayeti kerime, kerimelere inanmayıp Allah'ı ve ahireti inkar etmeleridir. Şurada bir eksik bir kelam var. Buraya o kelamı koyalım. Ne diyor? Ee, eksik bir kelamda. Evet. Berzah aleminden dünyaya gelecek bir tek insan bile kalmayınca kıyamet kopmaz. Kıyamet ne diyor? Ee, dünyaya gelecek bir tek insan bile kalmayınca evet.
Düzeltelim burayı. Berzah aleminden dünyaya gelecek bir tek insan bile kalmayıp dünyaya geldiğinde dünyaya geldiğinde ve efendim berzahta bir tek insan kalmayınca işte o zaman o zaman dünyada kıyamet kopacak. Evet. Nerede kaldık biz burada? Berzah aleminden aleminde dünyaya gelecek bir tek insan bile kalmayınca dünyaya geldiğinde ve berzahta bir tek insan e, e, dünyaya geldiğinde evet işte o zaman dünyada kıyamet e, kopacak demişiz. Kıyamet kopacak. Burayı da alalım. Ben sonra orayı daha güzel bir şekilde düzeltirim. Cümleyi akıcılık getirmek lazım. Bu olaylar da programla programlan, programlanmış bütün alemler Allah'ın ilmi içerisinde seyrini tamamlayacaktır. İnsanların bu şekilde kıyametin hakkında kesin bir bilgimiz yoktur. Biz bu insanlar e, buna inanmayız veya bu bir tahminden ibarettir demeleri Allah-u Teala'nın kendilerine bildirdiği ayeti kerimelere inanmayıp Allah'ı ve ahireti inkar etmeleridir. Şimdi burada mealen şöyle söyleyelim, yani buranın açılışını şöyle söyleyelim. Allah-u Teala lahut aleminde ne kadar ruhlarımızı yaratmışsa onlarla ahitleşmiş, berzaha kaldırmıştır. Berzah aleminde Allah-u Teala kıyameti öyle ayarlamış ki berzah aleminden dünyaya gelecek ne kadar ruhlarımız varsa, yani insanlar diyelim bunlara, insanlar varsa hepsi dünyaya teşrif edecek, kendilerinin nasıl bir insan olduğunu görecek, bile, şey, ispatlayacak. Berzahta da hiçbir insan kalmadığına göre, evet, dünyada da artık efendim e, berzahtan gelecek bir insan kalmadığına göre dünyada da bekliyor çünkü nesil biteceğine göre İşlerinde bulunan Müslümanlar, Müslümanlara bir samyeli, yani bütün aleme zaten bir samyeli esecek. Bu alemde Müslümanlara bir uyku gelip uyuyacak. Diğerleri de kıyamet kopacak. Yani kıyametin kopması şöyle. E, dünya diyor, dağlar, e, bulutlar gibi geçtiği zaman, efendim e, denizler kabardığı zaman, dünya içindekini dışarıya fırlattığı zaman, gök erimiş maden gibi aktığı zaman diyor işte kıyamet bu. Denge bozuldu ve e, gökyüzü erimiş maden gibi akmaya başladı. E, bu tabi e, havaya sürtünme, sürtünmeden mütevellit parçalar hızlıca, hızlıca sürtünmeden dolayı e, erimiş maden gibi akacaklar. Ve Allah-u Teala her şeyi ilimle yarattı, ilimle son bulacak. E, bu şekilde kıyametin sonu gelmiş olacak. Kıyamet alametlerinden de güneş batıdan batacak, batıdan doğacak. Çünkü e, dünyanın e, tersine bir dönüşü olacak. Ve e, Kuzey Kutbu ile Güney Kutbu'ndaki mıknatısiyet dengeleri bozulacak. Bu durumda e, dünyanın e, Kuzey Kutbu'ndaki mıknatısiyetinin eksilmesiyle Güney Kutbu'nun mıknatısiyeti Kuzey Kutbu'nu tersine çevirecek ve bu durumda iticilik, itici kuvvetiyle dünya kendi ekseni etrafında fıldır fıldır dönecek. Merkez kaç kuvvetinden dolayı da dünya içindekilerini dışarıya fırlatacak magma tabakası. Hani ateşler denizlerin altından çıkacak, denizler kabaracak. Ne güzel tarif ediyor Allah-u Teala. İşte böyle insanlar dünya alemlerini yaşarlarken kendi akıllarına göre din uydurur, Allah'a ortaklar koşar, Allah'ı inkar ettiklerinde Allah-u Teala bu insanları hakka ve kurtuluşa davet eder. Hakka ve kurtuluşa davet eden insanlar hakka karşı çıkarlar. Hakkın yerine batılı, huzurun yerine huzursuzluğu, kurtuluşun yerine de azabı tercih ettiklerinde kendi nefislerine zulmetmiş olurlar. İşte ahiret aleminde bu halleri kendilerine hatırlatılarak kıyametin ne olduğunu bilmiyoruz. Onun bir tahminden ibaret olduğunu sanıyoruz. Onun hakkında kesin bir bilgi elde etmiş değiliz demiştiniz denilecek ve ebedi azaba mazhar bırakılacaklardır.